Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ ya'muru mesâcidallâhi men âmene billâhi vel yevmil âhir ve ekâmes-salâh ve ekâmes-salâte ve âtez-zekâte ve lem yahşe illallâhe fe'asâ fe'asâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men bene mesciden lillahi benallahu lehu fil cenneti mislehu. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Pek aziz ve muhterem Müslümanlar, Bugün Ayasofya'nın kubbelerinde yeniden tekbir, tehlil ve salavatların yankılandığı minarelerinden ezan ve salaların yükseldiği gündür. Evladı Fatiha'nın hasreti, ulu mabedin sessizliği sona eriyor. Ayasofya Camii Şerifi bugün yeniden mümin ve muvahhid cemaatine kavuşuyor. Bizleri böyle şerefli ve tarihi bir günde bir araya getiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Konstantiniye mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Ve onu fetheden asker ne güzel askerdir buyurarak fethi müjdeleyen Resul-i Ekrem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Bu müjdeye nail olma aşkıyla yollara düşen İstanbul'un manevi mimarı Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri başta olmak üzere ashab-ı kirama, onların kutlu izinden gidenlere, Anadolu'yu bize vatan eylemiş, korumuş ve emanet etmiş olan bütün şehit ve gazilerimize selam olsun. Çağının en gelişmiş teknolojisini üreten, gemilerini karadan yürüten, Allah'ın izni ve inayetiyle İstanbul'u fetheden, sonra da bu aziz şehrin tek bir taşına bile zarar gelmesine izin vermeyen o genç ve dirayetli padişaha Fatih Sultan Mehmet Han'a selam olsun. Ayasofya asırlar öncesinden gelen gül rengi bir muştudur. Ayasofya, Ayasofya fethin nişanesi ve kıyamete kadar cami olması kaydıyla onu vakfeden Fatih'in emanetidir. Bu nadide emanetin cemaatine kavuşması için dünden bugüne canla başla emek veren büyüklerimize, ilim ve fikir insanlarımıza, irfan ve ihsan öncülerimize, tüm kardeşlerimize selam olsun.
Kardeşlerim, Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması, beş asır boyunca cami olarak müminleri bağrına basan mukaddes bir mekanın asli vasfını kazanmasıdır. Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması, başta Mescid-i Aksa olmak üzere yeryüzünün bütün mahzun ve mazlum mescitlerinin ümide kavuşmasıdır. Ayasofya'nın ibadete açılması, temeli tevhid, tuğlası ilim, harcı erdem olan medeniyetimizin yükselmeye devam edişidir. Kıymetli kardeşlerim, bizim medeniyetimiz cami merkezli bir medeniyettir. Camilerimiz birlik ve dirliğimizin, ilim ve irfanımızın kaynağıdır. Yüce Rabbimiz cami ve mescitleri imar edenler hakkında şöyle buyurmaktadır. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. İşte doğru yolda oldukları umulanlar bunlardır buyurmaktadır. Bir caminin yapılması ve varlığını koruması için gayret gösteren kimseleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam cennetle müjdeler. Her kim Allah için bir mescit bina ederse Allah da ona cennette bu mescidin benzeri bir köşk bina eder buyurmaktadır. Aziz Müslümanlar, şimdi bize düşen birlik ve kardeşlik şuuruyla camilerimizi canlı tutmaktır. Camilerimizi hayatımızın merkezine almaktır. Kadınıyla erkeğiyle, çocuğuyla genci, genciyle, çocuğuyla genciyle, yaşlısıyla camilerimizde olmak, camilerimizle hayat olmaktır. Ayasofya Camii Şerifi'nin ifade ettiği ulvi anlamlara sahip çıkmak için daha büyük bir sevinç, azim, kararlılık, heyecan ve özveri ile çalışmaktır. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil mecidil azizil allem. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kur'el Kur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamden kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Te'azîmen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şâne şeref safi. Fekâle azze ve celle min gâilin muhbira ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyh. Sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allah'ım, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anne babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. İnna Allahe ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyilik yapmayı ve akrabaya yardımı emreder. Hayasızlığı, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah.